Merhaba arkadaşlar, ben Bahar Seven. Hakkariliyim, altıncı sınıf öğrencisiyim. Projedeki görevim tanıtım ve pazarlama. Biz bu projeyi niçin yaptık? T- Trafikte yaşanan kazalardan önemli bir kısmının sebebi sürücülerin sürüş anında sağa sola ya da telefona uzun süre bakmalarıdır. Bu sebeple oluşan kazalar can ve mal kaybına sebep olmaktadır. Projemizin çıkış noktasında kazaların bu sebeplerini ortadan kaldırmaktadır. Projemizde sürücüler sağa sola bakmasını engelleyerek bir proje tasarlayacağız.
Merhaba, benim ismim Şenol Koç, Hakkari Fen Bilimleri öğretmeniyim. Güvenli sürüş için Yola Bak projemizin yöntemini anlatacağım. Deneyap kart ve kamerasını kullanacağımız sistemimizde Deneyap'ın kamerası sürücünün yüzünü karşıdan görebilecek şekilde dikiz aynasının sol tarafına montaj edilecektir ve sürekli sürücünün yüzünü görüp algılayacaktır. Görüntü algılama algoritmasını kullanacağız. Sürücü ne zaman ki sol tarafa, sağ tarafa ya da sol tarafa ya da arkaya baktı ya da yüzünün önüne telefon getirdi, başka bir cisim getirdi. Artık bizim e, sistem sürücünün yüzünü algılayamayacak ve saymaya başlayacak. Belli bir saniye sonra e, uyarı mekanizmasını devreye sokacak ya da fren mekanizmasını çalıştıracak. E, böylelikle sürücünün e, başka tarafa bakmasından dolayı kaz- oluşacak kazaların önüne geçmiş olacağız.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Havin, soyadım Gülşen, Hakkari'de oturuyorum. Hacı Salih Şen Ortaokulu'nda altıncı sınıf okuyorum. Projemizin uygulamaya geçmesi ve yaygınlaşmasıyla e, beklediğimiz sonuçlar şunlardır. Artık sürücülerin telefon kullanması ve sağ, sağa sola bakması sonucu oluşabilecek trafik kazalar en aza inecek, belki de ortadan kalkacak. Sü- sürücüler sürüş anında sürekli önüne bakarak dikkat, dikkatlerini hep diri tutacak, can ve mal kaybı azalacak ve çocuklara güzel örnek olacak. Ayrıca kameranın kayıt etme özelliğiyle araba hırsız, hırsızlara korunmuş olarak ve adli vaka, adli olaylara delil niteliği olacak, taşıyacaktır.
Arkadaşlar, ben Elanur Kanat, Hakkari'de yaşıyorum. beşinci sınıf öğrencisiyim. Projemizin yerli, milli ve özgünlüğü açısından değerlendirilmesini ben yapacağım. Projemizin yapmış olduğumuz Google aramaları sonucunda benzerliğinin olmadığı görmüş bulunmaktayız. Projemiz kullanılan Deneyap kart, Deneyap kamerası ve Deneyap kodlama programıyla tamamen özgündür. Algoritmasını biz geliştirdik, kodlamasını biz yaptık. Bu yönlü programımız yerli, milli ve özgündür. Projemiz gelişime